Selamünaleyküm, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kaşarlı tavuk döner yapacağız. Patateslerimizi normal olarak keselim ve şu boyutlarda doğrayalım. Bunları kızartalım. Daha sonra şöyle piliç yaprak döner şeklinde zaten satılıyor. Bunlardan tavamıza koyuyoruz. Şimdi ocakta çok az su ekleyerek tavuklarımızı ısıtıyoruz. Dürümümüzün üzerine koymak için şöyle bir tavaya birazcık sıvı yağ koyacağız ve biraz salça, yani yaklaşık 2 yemek kaşığı, 2,5 yemek kaşığı kadar salça ve yarım fincan su ekleyip ocağa alıyoruz. Şimdi ısıttığımız domates sosundan biraz tabağa alıyoruz. Bunun içerisine pul biber ekliyoruz. Şöyle bir kaşık kadar, tabii size kalmış bu oranı. Bunu karıştırıp ekmeğimizin tabanına sürüyoruz. Lavaşımızı da bu tandır lavaşının bir tanesini uzunlamasına, diğerini yanlamasına seriyoruz. Şöyle alt kısma sürelim. Tavuklarımızı da koyduktan sonra şöyle bol kaşar koyuyoruz üzerine. Hatta varsa eğer mantar ekleyin. Ben eklemedim ama hakikaten güzel olur. Şu an benim elimde olmadığı için eklemedim. Daha sonra üzerine mayonez sosunu da koyduktan sonra bu diğer salça sosumuzdan şöyle sizden tarafa göstereyim. Şöyle birazcık üzerine gezdirdik. Şimdi bunu kapatıyoruz.
Son bir aşama kaldı. Tost makinenize birazcık tereyağını sürtün.